Merhaba arkadaşlar, sayfa 8'in çözümüne bakacağız. Şimdi hamle sırası burada beyazda. Siyahın açmazda bir taşı var. Bu açmazdaki taşa biz ikinci bir taşla yükleniyoruz. Ve kale ve filin yardımıyla bu taşı kazanıyoruz arkadaşlar. Geçelim. Şimdi burada yine hamle sırası beyazda ve fil açmazda. Biz açmazdaki taşa şu an kaleyle basıyoruz. Bir taş daha getiriyoruz arkadaşlar. Bu iki taşın yardımıyla fili alıyoruz çünkü fil hareket edemiyor. Şah hareket etmek zorunda. Burada fili alıyoruz. Geçelim. Diğer soru. Hamle sırası beyazda. Arkadaşlar yine bir açmaz var. Fil buradaki at açmazda. Ve mutlak açmazda bu arada. Açmazdaki taşa burada nasıl yüklenebiliriz? Atla yüklenebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben atı buraya geldiğim zaman hem atla hem de fille bu ata baskı yapıyorum. Vezirle koruyamaz çünkü vezir daha değerli bir taş. Burada arkadaşlar bu taşı kazanıyoruz. Siyahın en iyi hamlesi herhalde burada kaleyle savunmak. Ama bu durumda bile ben kalite öne geçmiş oluyorum. Yani rakibin kalesini alıp filimi vermiş oluyorum veya atımı vermiş oluyorum. Geçelim diğer soruya. Hamle sırası burada beyazda. Burada bir açmaz var. At açmazda. Buradaki en iyi hamlemiz arkadaşlar açmazdaki taşa piyonla yüklenmek. Çünkü buradaki tehdidim piyonla atı almak. Çünkü at daha değerli bir taş. Ve burada atı kazanıyorum. Geçelim. Bir sonraki soru şuradaymış. Evet. Hamle sırası burada siyahta. Açmaza bakalım. Arkadaşlar burada vezir mat etmek üzere siyahı. Ama siyahın burada güzel bir hamlesi var. Siyah fil D5 geldiği zaman burada bu vezir oynayamıyor. Açmazda olduğu için. Mutlak açmazda olduğu için ve ben bu veziri kazanıyorum. Zaten arkadaşlar açmazdaki bir taşa biz her zaman yani mümkünse eğer o açmazdaki taşın daha az değerli bir taşıyla saldırmaya çalışıyoruz. Mesela burada vezir çok değerli bir taş. Ben bu değerli taşa fil daha değersiz bir taş, onunla saldırıyorum. Geçelim.
Hamle sırası siyahta. Burada arkadaşlar açmazdaki taşı gördük. Burada kale açmazda çünkü vezirle mat istiyorum. Kale hareket edemez. Açmazdaki taşa biz yüklenmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar piyonla yüklenmemiz her zaman daha doğru. Çünkü daha az değerli taşla biz yüklenirsek rakip için daha kötü oluyor bu. Geçelim. Hamle sırası beyazda. Arkadaşlar bu soru güzel bir soru. Bu arada güzel bir soru. Anlaması biraz belki daha zor olabilir diğer sorulara göre. Burada çünkü vezir açmazda ama doğru hamleyi bulamazsak burada bizim kalemizi alabiliyor vezir. Ama ben eğer ki şah çekersem çapraz açmaz diye bir konu işlemiştik. Orada da buna benzer bir soru çözmüştük. Şah çekersem burada arkadaşlar vezirimi alamıyor. Vezirimi alamıyorsa şahını hareket ettirmek zorunda. Şahı da arkadaşlar nereye giderse gitsin fark etmiyor. Ben ikinci hamlede veziri alıyorum. Geçelim. Evet, bu soruya bakalım. Arkadaşlar hamle sırası beyazda. Burada piyon açmazda. Şimdi biz piyona yükleneceğiz. Piyona yüklendiğimiz zaman bu alamıyor çünkü açmazda. Yani biz hep şeye alışmışız. Hani böyle bir fil kazanalım, vezir kazanalım, at kazanalım ama bazen piyon kazanarak da kazanç pozisyona geçebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir sonraki hamlede bu piyonu alacağız arkadaşlar. Buradaki piyonu alacağız. Geçelim. Bir sonraki soru. Hamle sırası beyazda. Burada açmazdaki taş arkadaşlar buradaki fil. Fil hareket edemiyor. Çünkü fil hareket ederse arkadan şah çekiyorum. Atla önünü kapatınca bir şah daha çekiyorum ve mat oluyor. Çünkü burada son sıra zayıflığı var arkadaşlar. Açmazdaki taşa yükleniyorum. Piyonla yüklendiğim zaman daha iyi oluyordu. Çünkü daha az değerli bir taşla yüklenme şansım varsa onu kullanmam gerek. Diyelim ki burada hava deliği açsın. Bir sonraki hamlede piyonla fili alıyoruz. Geçelim. Son sorumuz hamle sırası siyahta arkadaşlar. Burada dikkatimizi çeken hamle arkadaşlar mat istiyoruz. Buradaki fil olmasa eğer. Bu fil olmasa mat istiyoruz ama bu fil açmazdı. Hareket edemiyor. Açmazdaki taşa yüklenmem lazım. Diğer fili getiriyorum. Alamıyor. Alırsa mat var. Alamıyorsa bir sonraki hamlede zaten ben bu taşı kazanacağım arkadaşlar. Sayfa 8'in çözümü de bu şekilde değerli arkadaşlar.